Öncelikle hepinizi selamlıyorum. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Ee, ilk sözüm, profesyonel bir oyuncu değilim. Ee, fakat İstanbul Kıyamet Vakti'ne ilk başladığım günden şu ana kadar deneyimlediğim şeyleri, e, günümüzdeki para sistemini, nasıl para kazanabileceğinizi, kolay bir şekilde nasıl level kasabileceğinizi birkaç cümleye değineceğim. İlk olarak e, eskiden ilkokul zamanlarımda İstanbul Kıyamet Vakti'ne başladığım zaman epey bir yol kat edemedim. Hani fare adamlara kadar zar zor gelmiştim. Yani o kadar zor bir oyun. Ee, ilk olarak anladığım şey bu oyunda tek başınıza pek bir şey yapamayacağınız. Ee, Metin iki olsun, Knight Online olsun, Allods Online olsun, o tarz oyunlarda tek başınıza bir N P C'yi kesebiliyordunuz, bir slotu kesebiliyordunuz. Fakat bu oyunda bir ekip çalışması gerektiğini çok iyi anladım. Bu ekip çalışması ilk olarak gözünüzü korkutmasın. Ee, şöyle bir olayı var. Oyuna başladığınız zaman A G Efendi'de başlıyorsunuz. Burada videoya başlamamın sebebi Balıkçı İdris'in yanında en sevdiğim mekan olması. Buranın müziği olsun, ayrı bir havası olsun, benim içimi dinlendiriyor. Yani dertlerimi bile götürüyor. İlk olarak A G Efendi'de başlıyorsunuz. Fare adam kestim, fareleri kesmenizi istiyor. Kolay görevler, çerez görevler. <clears throat> İlerliyorsunuz, ilerliyorsunuz, Antrepo bölgesine giriyorsunuz. Bu şekilde oyun gidişatı devam ediyor. Hikayeyi anlatıyor size. İstanbul'da kıyamet vaktini anlatıyor işte. Olaylar nasıl geliştiğini, kimlerin olduğunu, teşkilattan bahsediyorlar. İlk olarak kasılma, e, Antrepo bölgesine girdiğiniz an sizi çileler bekliyor. <laughs> Açıkçası öyle söyleyeyim. Dertler burada bekliyor sizi. E, buradaki cinler çok fazla grupça olduğu için birisini vurduğunuz zaman hepiniz birden, hepsi birden geliyor. Bu yüzden bir ekip çalışması burada gerekiyor. Savaşçı değilseniz tabi. Bu ekibin önemi ise şudur. Ee, bir ekip kurduğunuz zaman, bir arkadaş ortamı edindiğiniz zaman, e, oynadığınız kişilere abi, abla, kardeş sıfatı takabiliyorsunuz. Ee, oyunun en güzel yönü bu. <clears throat> Mesela benim ilk olarak tanıştığım kişiler, abi kardeş dediğim kişiler, Aksilaz'dır, e, Murat Reis'tir. Benim için yeri apayrı bir adam bu. Makber olsun, bizim loncanın sahibi. Eko Baba yardım ettiğim bir arkadaşım, bir kardeşim. Oyunu bir nebze olsun öğretmeye çalıştığım bir arkadaşım. Yani bunlar mesela benim günlük hayatımda realde tanımasam da oyuna girdiğim zaman bir selam verdiğim, bir sabahım bir gecem olan insanlardır bunlar.
Yani şöyle düşünmeyin oyuna başladığınız zaman. Hani ben bu oyuna girdim tek başıma bir şey yapamayacaksam ne yapacağım demeyin sakın. Çok güzel bir aile ortamı kurabiliyorsunuz. İstanbul Kıyamet Vakti'nde e, ilkokuldan hatırladığıma göre arkadaşlarım ticaret yaparken hani ucuza gidiyordu artık eşyalar. Bono mantığı geldikten sonra e, normal bir eşya bir e, T mantığına dönüşüyor. Hani bir Halley alsa diyelim beş yüz altı yüz T civarı bulabiliyor diye biliyorum. Yanlışım olmasın. Yanlışım varsa kusuruma bakmayın. Ee, reçeteler olsun, üretmek olsun, madenler olsun. Mesela ben yeni başladığım için daha yeni yeni para kasmaya başladım. Maden çekiyorum sürekli. Şu an mesela madenim ellidir. Madenci elli beş olmuş. Karaköy bölgesinde maden çekmeye başladım. İşte oradan Antemis olsun, sevgi çiçeği olsun, bunları toplayarak bir nebze olsun kendi kendimi döndürmeye çalışıyorum. Eşyalarımı dizmeye çalışıyorum. Ee, yani madencilik oyunda para kazanmanın en kolay, en temel yollarından birisi. Öyle söyleyebilirim. Mesela bu maden hangisiymiş? Kuvars. Bunu pek satmıyorum fakat bu ucuz. Hani çöp maden olarak geçiyor kuvars olsun, şey olsun. Buradan kazanabileceğiniz madenler obsidyen, e, turkuaz. Bu Sibiryalı nadir olarak çıkıyor. Açık pembe ametist, açık pembe ametist olsun. Bunlar para eden madenler. Çöp olarak geçse de. Şu ana kadar ben pek fazla para kazanamadım. Ticareti pek bilmiyorum çünkü. Biraz ticaret yönüm zayıf. üç yüz otuz dokuz won'um var mesela. Yavaş yavaş topluyorum. Diğer türlü grup kurarak e, Kenan olsun, işte Gaffar olsun, Devana olsun, Karakürk olsun. Bunlardan eşyalar düşürerek mesela Devana'dan parfüm düşüyor. Bunları üç ila dört T arası satışı var. Mesela bende Filoteus'un tılsımı var. üç T ediyor. Hidra pençesi. Bunlar hep değerli materyaller. Bu materyaller e, satıyorsunuz fakat toplamanız da önemli bir yönden. Üretimde işe yarıyor. Üretimde şöyle gösterebilirim. Mesela bende Alaska modeli Berosus icadı fluorit örgü var. Bu yirmi adet fluorit istiyor. Bir adet skandiyum istiyor. Mavi jon istiyor. Bu mavi jon mesela yine üç T arası bir girişi var. Yani bunları düşürürseniz para kasabilirsiniz. Ha ben bu materyalleri düşürdüm, neden satayım derseniz kendiniz kullanabilirsiniz. Mesela Pups.
Maalesef şu an susum olduğu için eee, konuşamıyorum. Bir talihsiz bir olay geldi başımıza. <clears throat> O da anladı susum olduğunu. Bakalım tepkisini verecek mi susum yedin diye. Ha, bu arada Paps da ah, geçmiş olsun kardeşim. Yok, sövme yok. Yani bu olay benim başıma şöyle geldi. Ee, Karaköy'de milis keserken bir arkadaş <laughs> bak koli bandıyla bağlamışlar. Bir milis keserken bir arkadaş tehdit etti beni. İşte döveceğim tarzı seni. Gerçek artık reale taşıdı. O yüzden bir tartışma oldu aramızda. Bir tartışma yüzünden bir numara isteme oldu. Tabii yöneticiler de eee, yöneticiler de tabii biraz tek taraflı davrandığı gibi geldi ama bildikleri vardır. Yani sorgulayamam. Adam yönetici olmuş çünkü. Bir ceza vermiş bize. Bu cezayı da çekmek düşer üstümüze. Her neyse, bu materyallerden üretim yapabiliyorsunuz. Kendinize zırh olsun, eee, asa olsun, işte iç eşyalar olsun. Bunları üretebiliyorsunuz. Eee, Eminönü'nde ilk görevleriniz fare kesmek olsun, Agah Bey komutanı göndermesi olsun, komutandan teşkilata gitmek olsun. Teşkilattan Kenan'a artık eee, Karaköy'e giderken istihbaratın size ne kadar kötü biri olduğunu açıklıyorlar. Komutanı öldürmenizi filan istiyorlar. Komutan da tabii bir boss, normal bir yaratık değil. Yani bunları hep ekip çalışmasıyla yapmanız gerekiyor. Ben eee, yanlış hatırlamıyorsam bir kırk levele kadar Eminönü'nde sürekli maden çekerek kendi paramı kazandım. Kendi paramı kazanarak da eee, bir şeyler yapmaya çalıştım. İşte eşya aldım, zırh aldım. Bu şekilde ilerlemeye çalıştım. Karaköy'e geldiğiniz zaman artık oyunun rengi tamamen değişiyor. Karaköy'deki e, kalabalığı, artık Arz ve Lodosların birbirini nasıl öldürmeye çalıştığını, bir savaş ortamını görüyorsunuz. Ha, bu savaş ortamı var fakat Arz ve Lodos arasında kavga şöyle bir kavga, dostane bir kavga. Hani birisi birisini öldürdüğü zaman gülüyor. Abi abla diyor. İşte tekrardan geleceğim. İşte o taş yolun üstünde hiçbir zaman kavgalar bitmez. Saat sabahın on birinde başlar. Akşam saat ona, on bire, on ikiye kadar bu olaylar devam eder.
Ee, şöyle söyleyeyim. Hani bu oyun normalde çok fazla Metin iki oynamışımdır. Çok fazla Knight Online oynamışımdır. Fakat hani bu oyun kadar beni içine çeken, e, şu ana kadar bu kadar, e, eğlenebileceğim bir ortam, bu kadar sosyal olabileceğim bir oyun ortamı daha önce bulamadım. Hani oyuna girdiğiniz zaman birisi size selamünaleyküm, hoş geldin kardeşim, nasılsın, iyi misin dediğiniz zaman o zaman bile yüzünüzde bir tebessüm bırakabiliyor. Bu oyunun özelliği bu. Hani herkes birbirine muhtaç. Hani siz bir otuz level adamsınız, elli dokuz level bir adam var karşınızda. Siz bir maden çekiyorsunuz, takasa girmek istiyorsunuz, satış yapmak istiyorsunuz. Hani bu adam size kardeşim diyor işte böyle böyle ihtiyaçlarım var, sende var mı? Ya da bir satılık bir şey çıkarttığınız zaman illaki iki üç adam, eee, sizin yanınıza gelip muhabbet kuruyor. Hani hiç yoksa insanlarla konuşabiliyorsunuz. Bir diyalog oluyor aranızda. O yüzden hani bu oyunun diğer oyunlarına nazaran çok fazla fark var arasında. Hani kolay bir oyun değil. Her baba yiğitin kaldırabileceği bir oyun değil. Şahsen ben de bir profesyonel bir oyuncu olmadığım için, dört dörtlük bir oyunu bilmediğim için, eee, şu anda pek bir şey yapamıyorum. Fakat öğrenme aşamasındayım. İyi ki de öğreniyorum. Hani böyle bir oyun benim hayatıma girdiği için de mutluyum. Bu arada bu oyunu ilk, e, ilkokul yıllarımda Furkan adında bir arkadaşım oynuyordu. İstanbul Kıyamet Vakti'ni. Kaçıp kaçıp internet kafelere gidip oynuyorduk. Bana öğretmeye çalışıyordu. Ama çocuk aklı. Hani o öğrenmişti. O bağımlısıydı bu oyunun. Bayağı bir şey de yapabiliyordu. Deneyimliydi yani. Ondan görmüştüm bu oyunu. Şimdi üniversite yıllarıma geldim. yirmi üç yaşına geldim. yirmi üç yaşında tekrardan ilkokul hayallerimi canlandırıyorum. İstanbul sokaklarında dolaşmak apayrı bir zevk. Türk yapımı bir oyun zaten. Hani huzur bulabileceğiniz bir oyun. Ne kadar bir yere gidip ölseniz de, e, tekrar tekrar denemek zorunda kalsa da bir insan bu oyundan vazgeçemiyor kolay kolay. Hani şu oyun nasıl örnek verebilirim? Dark Souls adında bir oyun var. Çok zor bir oyun. Benim de oynadığım bir oyun. Hani onun online M M O R P G böyle sürekli bir döngünün olduğu bir oyun olarak örnek verebilirim. Hani zorluk bakımından söylüyorum bunu. Çünkü oyunda da sürekli denemeniz gerekiyor bir şeylere. Ee, deneme demişken şu oyunda bir şeyi yeni fark ettim.
Biraz fark etmem geç oldu. Bu biraz beni üzdü ama. Benim, e, otuz dokuz seviye kullandığım bir asa vardı. Ben elekçiyim. Elektrik kullanıyorum. Elektrik ve buz büyücüsüyüm. E, otuz dokuz levelde elek hasarı veren bir asa ile elli level elek veya buz hasarı veren bir asa aynı güçte değilmiş. Onu fark ettim. Hani ne kadar otuz dokuz levelin, e, gücü fazla olsa da bu elli level asayı üstüne geçemiyormuş. Hani elli levellik asayı taktığınız zaman o iki üç katı daha fazla oluyor. Onu fark ettim. Bu dirençler siz kasılırken, e, şöyle örnek vereyim buna da. Yeraltı bölgesinde örnek olarak veriyorum. Yılanları keserken size zehir, asit tarzı debuff veriyor. Debuff nedir? Buff şöyledir, e, olumlu bir etkidir. Debuff ise olumsuz bir etkidir. Karakterinizin üzerine olumsuz bir etki bırakıyor. E, mesela zehri arttırdığınız zaman dirençlerinizi o yılanın verdiği hasardan daha az etkileniyorsunuz. Bunu da fark ettim. Hani ben bunları hep boş veriyordum. Benimle alakalı olmayacak bir şey zannediyordum fakat. Şu an vermedim. E, karakterimi yeni sıfırladım. Karaköy'e girdiğim için. Karaköy'de epey bir buz ve elek işe yarıyor çünkü. E, fare milisleri olsun. Keserken yavaşlatarak kesebiliyorsunuz. E, biraz tanıtımdan öte karakter bilgisi gibi bir şey olacak. Fakat, e, büyücüde şunu da fark ettim. E, kritik düzmek epeyce önemli bu karakter için, büyücü karakteri için. Yani kritik düzer, düzüp konsantrasyonla sizin levelinizde kesemeyeceğiniz bir yaratık yoktur. Fakat, e, toplu yaratıklar olduğu zaman illaki grup şart. Yine kardeşlik duygusu orada basıyor. Sen kurnaz adamsın, nasıl sana küfür ettirirler? Ah be Paps, küfür etmedim ki. Keşke küfretseydim de sus deseydim. Ha bu arada olaydan da değineyim. Kısaca anlatayım olayı da. Ha, dediğim gibi milis keserken bir arkadaş geldi. Belki çocuktur, belki büyüktür. Nedir bilemem. Ee, ama bir terbiyesizlik yaptı. Hani gerçek hayatta seni dövmekten beter edeceğim. İşte canımla tehdit etmeler vesaire. Ben bunları umursamıyorum. O arada da Topal adlı arkadaşım avukatlık işleriyle uğraşıyormuş galiba. Dedi ki telefon numarasını alabilirsen eğer bu arkadaşla uğraşabilirsin dedi. E ben dedim tamam hocam uğraşalım, gözünü korkutayım sadece dedim. Gittim ki adamın telefon numarasını istedim. Hani şöyle şöyle gel bir konuşalım seninle, sorunun ne diye. Tabii arkadaş da onun da gözü korktu galiba. Şikayet satın almış, şikayetlemiş beni.
Ceza yemişiz. Tabii yapabileceğimiz bir şey yok. Dediğimiz gibi yönetim ne karar verdiyse boynumuz eğiktir. Yani adam beni banlasa bile o suçtan ben bir şey diyemem buna. Neyse dedik, geçtik şimdi. Susumun bugün ikinci günü. İnşallah üçüncü günde açılacak. Yani şunu da anladım oyunda. Kimseyle e, özel hayatına yoğunlukla bir tartışmaya girmeyeceksiniz. Küfür etmeyeceksiniz. Bu oyunda küfür eden insanlar var. Maalesef böyle insanlar çıkıyor. Böyle bir oyunun ortamında küfür eden insanlara rastlayabiliyorsunuz. Terbiyesiz insanlara. Belki küçüktür, küfür eder. Ee, bilemezsiniz. Çocuktur dersin. Daha gelişmemiştir dersin. Ama büyük bir insan kendisini tamamlayamamış bir insandır. O da küfür ediyordur ama yapacağınız bir şey yoktur. Yasaklayıp geçebilirsiniz. Pubs'ın üzerinde göstereceğim. Buradan yasakları ekle dediğiniz zaman o kişiden hiçbir şekilde mesaj almıyorsunuz. Yaptığı hareketleri hiçbir şekilde görmüyorsunuz. Aa, şey de atamıyoruz. Yani kısaca İstanbul Kıyamet Vakti böyle. Ee, keşke açıklayabilsem Pubs'ını şu an videoda. Hani sadece dolaşın, o bile yetiyor yani. O bile sizi eğlendirebiliyor. Apayrı bir havası, apayrı bir zevki var bu oyunun. Hani bankacının önünde toplanan insanlar olsun, Mısır çarşısında oturup sohbet eden insanlar olsun. Güzel ortam yani. Kısaca bu oyun böyle açıklanabilir. Bu arada bu oyuna girdiğiniz zaman umudunu yitirme domuz balonlarını göreceksiniz. Bu balonları da ufak bir spoiler vereyim. Burasını atlayabilirsiniz. Batuhan hocamdan rica ettim domuzun hikayesini. İnşallah onun videosu da gelir. Bu domuz yer altında bulunan zengin bir arkadaş. Bu anladığıma göre teşkilatla birlik olup yer altında e, madenler çıkartıyor. Yeni Babıali askerleri olsun. Onun emri altında çalışan askerler var. Zengin bir arkadaş. E, kurtarabileceğini düşünüyor insanları toplayarak. Hani bize katıl diyor zaten görevlerde de. O görevlere geldiğiniz zaman sizin Agah Efendi ile aranızda olan bir diyalogta sanırım öyleydi, yanlış olmasın. Teşkilattan ayrılma serüveniniz, Agah Bey'den uzaklaşma serüveniniz başlıyor.
Kısaca böyle. Oyunda kafa dinlemek istiyorsanız Balıkçı İdris'in yanına gidebilirsiniz. Çoğu zaman beni orada bulabilirsiniz. Yani canım sıkıldığı zaman oraya gidip e, oturuyorum ve burada çalan şarkıyı dinliyorum. Şu anda dinlediğiniz şarkıyı. Onun dışında size önerim, e, eğer birisinden yardım aldıysanız bu oyunda, şahsen sizden rica ediyorum. Siz de düşük levelli insanlara yardım edin. Edebileceğiniz yardımları edin. Çekinmeyin. Hani ben oldum, başkaları düşünsün topuna girerseniz bu oyun gelişmez. Çünkü bir adam oyuna başladığı zaman artık bir e, Philotheus'un tapınağına girdiği zaman, labirente girdiği zaman oradaki zorluklarla karşılaşınca oyundan bir nebze olsun soğumaya başlıyor. Şahsen ben de öyleydim. Lakin e, benim yardıma koşan arkadaşlar oldu. E, Topal Hamsi de mesela o bahsettiğim arkadaş, konuştuğumuz arkadaş. Yani insanlara yardım edin. Yardım eden yardım bulur. Mutluluk veren mutluluk alır. Kısaca bu sözle videomun sonuna geliyorum. Ee, bu videomu izleyip yorum atan arkadaşlar olursa emin olsun ee, ben de yardım ederim. Dokunabilen, dok- yapabildiğim yardımların hepsini yaparım. Çok fazla zengin değilim oyunda. üç T param var şu an fakat hani kendi leveline göre eşyalar alıp onu mutlu etmeye çalışırım. Oyuna alıştırmaya çalışırım. Yani yorumunuzu yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ee, dönüş yaparım size. Zaten çok fazla takipçim, abonem yok. Hani kolay bir şekilde görürüm size. Kişisel Discord adresimi de bırakacağım videomun altına. Ee, Discord'uma da gelerek sesli bir şekilde sohbet edebiliriz. Bildiklerimi size anlatabilirim. Eğer oyuna yeni başlayacaksanız bildiğim kadar neleri biliyorsam sizlere aktarabilirim. Hani ben de şu an bir öğrenciyim. Bir profesyonel değilim bu oyunda. Öğrenme aşamasındayım. Ama yapabileceğim bütün yardımları emin olun yapabilirim. Ee, bu arada YouTube'da G B Z diye bir kanal vardı sanırım. O kanalda bulunan e, önemli içerikler var. Oyuna başlamadan önce o ayarları mutlaka yapın. Çünkü Büyük Hol ve e, Karaköy haritalarında oyun çökebiliyor. O da RAM sıkıntısından dolayı. Düşük RAM kullandığı için oyun çökebiliyor. Kritik hata olarak gösterebiliyor bunu size. O kanallara bakmanızı da önemli rica ediyorum. İşinize yarayacaktır. Oyunda herhangi bir aksaklık yaşamamanız için. Ha, bu arada F P S artışı da sağlayabiliyor. Ee, F P S artışının dışında F dokuz tuşuna basarak oyununuzun bir nebze olsun, e, hızlandırabiliyorsunuz. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Ben şu an altmış beş F P S oynuyormuşum.
Ee, F dokuza bastığınız zaman o biraz daha artacaktır. Şu an artmadı. Neden artmadı bilmiyorum fakat eğer oyuna girdiğinizde bir donma, bir sıkıntı varsa, e, bu tuşu kullanarak arttırabilirsiniz. Şu an bugünlük aktaracaklarım bu kadar. İleriki seviyelerde bir elli dokuz olma yoluna girdiğim zaman illaki yine öğreneceğim şeyler vardır. Onları da sizlere aktarmaya çalışacağım. Ee, videomu gelip izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dilerim.